Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün başlangıç için en iyi beş fiyat performans cross modeline bakacağız. Listemizin ilk sırasında enerjinin yeni adı sloganıyla Xtreme Maxx iki yüz i modeli var. Bizim bu motosiklette ilk dikkatimizi çeken şey on dört bin sekiz yüz altmış sekiz T L'lik bir fiyatı oldu. Yani bu demek oluyor ki ikinci el fiyatları yedi bin sekiz bin liraya kadar düşebiliyor. Eğer siz başlangıç için cross model düşünüyorsanız bu çok ideal markalardan biri fiyatı ekonomik olmasıyla. Görüntüsü gayet hoş. Dışarıda trafikte sık sık rastladığımız bir motosiklet aslında bu. Donanım özelliklerine bakacak olursak egzozu sportif gövde yapısına uyumlu ve Liro dört standartlarına uyumlu deniyor. Ayrıca egzozun yapısı ve görüntüsü çok estetik geldi bana. Mondial yazısı ise orada çok hoş durduğunu söyleyebilirim. Gösterge panelinde ise kilometre saati, sinyalizasyon ışıkları ve arıza tespit ışığı yer almaktadır denmiş. Klasik alışkın olduğumuz bir gösterge paneline sahip. Motor bloğu yüz doksan yedi cc dört zamanlı hava soğutmalı dokuz nokta yedi kilowatt güç üretebilen bir motor bloğuna sahiptir deniyor. Yine ortalama bir güce sahip olduğunu söyleyebilirim. Ön diski her türlü arazi koşullarına uyumlu deniyor. Zaten cross motosikletlerde ön fren çok önemli. Sadece ön frenin önemli olması değil, aynı zamanda lastiklerin dişli olması da çok önemli. Çünkü bizim sürdüğümüz alanlar genelde böyle dağlık, tepelik, toprak alanlar. Freni anında asılmak yerine yavaş yavaş sıkıp lastiklerin de fren sisteminde işin içine dahil olmasını beklememiz gerekiyor. Ön ve arka aydınlatmaya bakacak olursak gayet şık bir tasarıma sahiptir diyebilirim. Ama bir yandan da önemli olan bir şey var ki biz bunu arazi koşullarında süreceğimiz için daha çok eğer dağlık tepelik alanlarda sürmek istiyorsak eğer biraz daha görüş açımızı yükseltecek şekilde bir aydınlatma sistemine sahip olması gerekiyor motosikletin. Zaten bazı adventure modellerinde şu şekilde göstereyim. Motosikletin ön tarafında ekstradan iki tane daha lambalar var. Yani bu, bu sürülen yerlerde çok fazla ışık olmadığı için yol görüşünü ekstra çıkartmak için birer tane daha aydınlatma lambası takanlar var ve gayet de şık duruyor aynı zamanda. Ön ve arka süspansiyona bakacak olursak ön amortisör upside down yapısıyla arazide ve yolda gelebilecek darbelere karşı yüksek mukavemet sağlar deniyor. Zaten bir cross motosikletin olmazsa olmazlarındandır bu süspansiyon sisteminin güzel olması. Sonuçta biz bunu sürdüğümüz yerlerde biz çok fazla konforumuzdan ödün vermek istemiyoruz. Süspansiyon bizim alabileceğimiz, rahatsız olabileceğimiz böyle, e, darbeleri emsin istiyoruz. Port bagaja bakacak olursak seyahatlerinde yanına aldığın eşyaların için ekstra taşıma alanı sağlayan güçlü port bagaj ilavesi kolaylık sunuyor deniyor.
Bu anlamda.
Evet, gerçekten de buraya ekstradan bir çanta ilave edebiliyorsunuz. Ne kadar estetik olur onu siz bilirsiniz ama çanta koyabilirsiniz. Selesi yine cross tutkunlarının doğa ve arazideki tüm kullanım şartlarına uygun deniyor. Ama ben bu konuda bir eleştiri yapacağım ki benim arkadaşım da bu motosikletten var ve zamanla buralarında aşınmalar meydana geldi ve yırtıldı.
Ve o da gitti ve deri kaplama yaptı ve çok memnun kaldı. Eğer siz bu motosiklete uzun süre binmek istiyorsanız ya da böyle hafiften böyle bir e, yıpranmalar oluyorsa bir an önce deri kaplama yapsanız çok daha rahat edersiniz, hem konforunuz da artar. Motosikletin teknik özelliklerine bakacak olursak benim merak ettiğim şey arka frenin kampana mı yoksa disk mi oluşu? Arka fren ve ön fren disk, ikisi de bu anlamda güzel. Zaten cross motosikletlere de bir zahmet kampana koymasınlar. Tek silindir dört zamanlı bir motor bloğuna sahip. on iki litre on litre yakıt kapasitesine sahip ve sıfır nokta bir litre de yedek depoya sahip. yüz otuz dokuz kilogram ağırlığıyla cross motosiklet için başlangıç için ağır bir motosiklet. Silindir hacmi ise yüz doksan yedi cc. Bunu daha önce söylemiştik. Hava soğutmalı bir motor aynı zamanda. Xtreme Maxx iki yüz i gayet de başlangıç için alınabilecek motosikletlerden bir tanesi. Bir diğer motosiklet modeline geçecek olursak karşımızda R K S'nin R T iki yüz elli modeli var. Oldukça kalıplı görüntüsüyle ve tamamen bir spor tasarımıyla bizim çok dikkatimizi çekti ve hoşumuza da gitti. Fiyatı yirmi bin beş yüz altmış bir T L denmiş. Cross modeline yakışır bir tasarıma sahip olan R T iki yüz elli zorlu doğa şartlarına uygun olarak uygun olan teknolojiler kullanılarak üretilmiştir deniyor. Bakalım neymiş bu teknolojiler? Klasik tasarım ile teknolojiyi harmanlayan R T iki yüz elli dijital gösterge paneli üzerinde motor devir göstergesi, hız göstergesi, yakıt göstergesi, vites göstergesi ve sağ sol sinyal lambaları mevcuttur deniyor. Farklı ve etkileyici denmiş ön ve arka disk fren sistemi tüm zorlu koşullarda daha kısa durma fren mesafesi ve daha güvenilir sürüşler sağlar deniyor. Bu anlamda bakacak olursak eğer sadece frene güvenmek yerine lastikleri de zamanla böyle aşınıp aşınmadığını kontrol etmemiz de ayrı bir unsur diye düşünüyorum. Konfor ve performans bir arada deniyor. Zaten bizim cross motorlardan en büyük beklentimiz hem böyle zorlu arazi koşullarında sürebilelim hem de konforumuzdan çok da fazla ödün vermeyelim olacak. Başlangıç motosikleti olarak çok fazla bir beklentimiz olmasa da yine de konforumuzdan ödün vermek istemiyoruz. Teknik özelliklere bakacak olursak iki yüz elli cc bir silindir hacmine sahip. on litre yakıt tankı var ve ön ve arka frende disk fren sistemine sahip. Ağırlığı yüz on altı kilogram, yani yaklaşık olarak Xtreme Maxx iki yüz i'den yaklaşık olarak bir on beş yirmi kilo kadar daha hafif bir motosiklet. Aynı zamanda hava soğutma olan bu motosiklet on altı nokta kırk dokuz beygir motor gücüne sahip. Listemizin bir diğer motosikletine bakacak olursak karşımızda Kuba Black Cat modeli var. İlk olarak görüntüsü oldukça güzel. Şu ön çamurluğu benim çok dikkatimi çekti. Spor ve sanki böyle biraz da böyle yarışa hazır bir motosiklet gibi görünüyor. Gidonun o düz oluşu sportif, böyle bir hoş bir görüntüsü var açıkçası. Böyle biraz Hafif hafif böyle biraz Honda C R F'ye benzemiyor desek yalan olur. Benzersiz tasarım deniyor. Evet, benzersiz tasarım olduğu söylenebilir. Çünkü böyle biraz farklı bir tarz olmuş, spor model olmuş. Yani bayağı bir görenlerin dikkatini çekeceği belli bir motosiklet. Görsel kalitesiyle ve donanımsal özellikleriyle hem kullanıcısını hem de görenleri adeta kendine hayran bırakan Black Cat modeli gelişen teknolojiyle beraber sahip olması gerek tüm performans özelliklerine sahiptir denmiş. Görüntüsü oldukça estetik olduğu belli. Teknik özellikleri de umarım o kadar güzeldir. yüz kırk dokuz cc silindir hacmine sahip, dört zamanlı tek silindirli bir motor bloğuna sahip aynı zamanda. beş vitesli on bir nokta otuz dokuz beygir güç üretiyor. Ön fren ve arka fren disk hava soğutmalı model. Ağırlığı yüz on dört kilogram. Yaklaşık olarak Mondial'in motorundan yirmi kilogram daha hafif. İlk bakışta baktığımız zaman şu teknik özelliklerinden sonra yapacağımız yorum şu olacak. Başlangıç için oldukça harika bir motosiklet bu arkadaşlar. Yani şöyle ki yüz elli cc, yani böyle çok fazla bu konuda tecrübeniz yoksa eğer bu motor tam size göre diyebilirim. Çünkü bu motorla çok rahat bir şekilde cross tarzı motosikletlere geçebilirsiniz. Hem böyle çok sizi yormayacak, hem böyle çok fazla ağırlığı olmayan, hem de böyle C C'si de böyle çok yüksek değil. Yani basınca böyle sizin tehlikeli yerlerde, tehlikeli sürüşlerde bulunma riskiniz biraz daha azalacak motosiklette benim tavsiye ettiğim ve bu listenin de çok güzel de motosikletlerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Black Cat modeli aynı zamanda şu an burada fiyatı yazmıyor ama ben sizin için araştırdım. Fiyatı sıfır fiyatı şu anda ülkemizde on beş bin lira kadar, ikinci elleri de yedi bin sekiz bin liraya kadar alıcı bulabiliyor. Bu anlamda hem fiyatı güzel hem performansı güzel. Alın size fiyat performans ürünü diyebilirim. Listemizin bir diğer motosikleti, artık kaliteyi de biraz artırmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Listemizin diğer motosikleti Honda C R F iki yüz elli Large modeli. Honda C R F iki yüz elli L modeli zaten bizim taraf tarafsız herkesin sevdiği motosiklet. Form ve fonksiyon kusursuzca iç içe geçti sloganıyla motosikleti tanıtmışlar. C R F iki yüz elli Large modeline bakacak olursak öne çıkan özellikleri her koşulda kullanım imkanı deniyor. yüz kırk dokuz kilogramlık ağırlığı ile oldukça hafif olan C R F iki yüz elli Large modeli denmiş ki şu ana kadar listemizin en ağır motosikleti olduğunu söyleyebilirim. Ama dediğim gibi kalite arttıkça kilosu da artıyor motosikletin. Kıvrak yapısı ile dar alanlarda kolayca kullanılabilir. Üstelik bunu yaparken performansından da ödün vermez deniyor. Yine bir performans motosikletiyle karşı karşıyayız ve aynı zamanda bu şehir içinde de rahat bir kullanıma sahip bir motosiklet. Benim yakınlarımda olan motosiklet aynı zamanda ve ben bunun incelemesini de ayrı bir şekilde yapacağım. Yakından çekimi ve o gidişin sürati de beraber sizlerle izleyeceğiz. Göreceğiz aynı zamanda. Zorlu koşullarda üstün güvenlik için A B S sistemi var. A B S sistemi şu ana kadar ki motosikletlerimizde yoktu. A B S sistemi çok önemli.
Yani kısaca söylemek gerekiyor ki A B S sistemiyle motosiklet kilitlenmiyor arkadaşlar freni. Bastığınızda tekerlekler böyle direkt kilitlenmiyor ve kaymanız engellenmiş. Bu anlamda arazi sürmeniz oldukça rahat bir motosiklet aynı zamanda. Yani diğer yüksek tork değerinden bahsedilmiş. Boş ağırlığı yüz kırk altı kilogram olan Honda C R F iki yüz ellinin iki yüz elli C C'lik motoru altı bin yedi yüz elli devirde üretebildiği yirmi iki nokta altı Newton metre tork ile ağırlığına göre oldukça yüksek bir çekiş gücüne sahiptir deniyor. Yani bu şu demek oluyor. Siz bu araçla yokuş yukarıda çıksanız, arkanızda ağır bir kişi olsa bile çok rahat bir şekilde kalkış yapacaksınız. Bu anlamda güç istiyorsanız eğer bu motosiklet tam size göre. Galeriye bakacak olursak biraz görüntülerine bakmak istiyorum. Diğer motosikletlere göre biraz daha estetik motosiklet. Fiyatı biraz daha fazla ama çok da gözünüzde büyütmeye gerek yok. yirmi bin ila elli bin arasında değişen bir fiyatı var. Çok tavsiye edilen bir motosiklet aynı zamanda Honda. Donanım özelliklerine bakacak olursak A B S'li, L C D göster A B S'li, L C D gösterge paneline sahip, ayarlanabilir süspansiyon özelliğine sahip. Arka tekerde A B S iptal fonksiyonu da var. Yani bu A B S iptal fonksiyonu da şu demek oluyor. Siz istediğiniz zaman A B S'yi iptal ediyorsunuz ve sportif bir sürüşe giriyorsunuz. Yani istediğiniz zaman kaydırın tekerlerinizi, padi çektirin ya da herhangi bir şekilde farklı şeyler yapabiliyorsunuz. Zor şartlar için tasarlanan A B S deniyor. Tekerleklerin kilitlenmesini engelleyen A B S, ani fren durumunda kaymanızın ve kontrolü kaybetmenizin önüne geçip güvenli sürüş imkanı sunar denmiş. Motor tipine bakacak olursak sıvı soğutmalı, sıralı tek silindirli Dodge motor sistemine sahip. Maksimum torku altı bin yedi yüz elli devirde yirmi iki nokta altı Newton metre denmiş. Bu anlamda gayet kuvvetli bir motor. Maksimum gücü sekiz bin beş yüz devirde on sekiz nokta iki kilowatt. Şanzıman tipi ileri. Yine iki farklı renk seçeneği var. Kırmızısı ve siyah. Bilmiyorum siz hangisini beğenirsiniz ama siyah modeli bana çok hoş geldi. Diğer bir motosiklet modeline geçecek olursak Honda C R F iki yüz elli Rally modeli. Honda C R F iki yüz elli Rally modeli bu motosiklet biraz daha güzel, biraz daha yüksek performansı olan bir motosiklet. Bunun biliyorsunuz ki Africa Twin modeli var, yani bin lik modeli. Onun dışında bu da bu motosiklette oldukça güzel bir motosiklet diyebilirim. Öne çıkan özelliklerine bakacak olursak üstün arazi kabiliyeti, toprak, su, çamur, çakıl ve diğer arazi engellerinin üstesinden kolayca gelebilmek üzere geliştirilen C R F iki yüz elli Rally, Honda'nın rallilerde elde ettiği tecrübenin en refine ürünü deniyor. Yani bu motosiklet çıkıp dağlık bir yerlere gitmenin, oralarda motosiklet sürmenin çok zevkli olacağını düşünüyorum. Yüksek çekiş gücü için yüksek tork deniyor. yüz elli yedi kilogramlık boş ağırlığı ve altı bin yedi yüz elli devirde yirmi iki nokta altı Newton metre tork üretilmesi ile C R F iki yüz elli Rally modeli yüksek tork değerine kolayca ulaşmak isteyenler için adeta biçilmiş kaftandır deniyor ve gerçekten de biçilmiş kaftandır. Yani baksanıza şu motosiklete. Her şarta uygun dijital gösterge paneli denmiş. Sis, yağmur, karanlık ya da güneş ışığında kolayca takip edebileceğiniz şekilde tasarlanan dijital gösterge paneli hız ve vites gibi kritik bilgilere ulu-, kolayca ulaşabilirsiniz deniyor. Bu anlamda gayet güzel. Yani yağmurda böyle ya da siste, karanlıkta görmeme imkanımız olmayacak. Çok güzel bir detay.
L E D aydınlatma ile hem asfalt hem arazi şartları için uygun özel bir L E D aydınlatmaya sahip olan C R F iki yüz elli Rally her türlü yol koşullarında maksimum görüş imkanı elde etmenizi sağlar denmiş. Galeriye bakalım, biraz fotoğrafları göz atalım. Karşımızda C R F iki yüz elli Rally'nin o en baştaki o farlarının görüntüsü ve amortisörlerin ve ön çamurluğunun o estetik detayı insanın ilk başta dikkatini çekiyor. Onun dışında sürmesi, sürmesi oldukça zevkli demiştik. Gerçekten de sürmesinin ne kadar zevkli olduğunu buradaki şu fotoğraftan bile anlamak mümkündür. Görünüşe göre bu motosiklet oldukça kalıplı bir yapısı var aynı zamanda. Yani daha fazla bir iki yüz ellilik değil de daha yüksek bir motosiklete benziyor baktığınız zaman şöyle. Gayet de hoş bir motosiklet. Yani ve, ve bitiremedik. Listenin son sırasına bunun için koydum. Yani bu listenin sanırım en iyi motosikleti budur. Fiyatı da en yüksek olan bu. Yine ikinci ellerinde uygun fiyatlara da alabilirsiniz motosikleti. Donanım özelliklerine bakacak olursak A B S'li, arka tekerlek A B S iptaline sahip, L E D aydınlatma, elcik koruma var. Kaymayı önleyen, kaymayı önleyen A B S var. Sert fren yapılınca devreye giren A B S tekerleklerin kilitlenmesini önler. Böylece ani frenin ardından kayma gibi sorunlar minimuma iner deniyor. Bu çok hoş bir detay. Yani bu aslında biraz daha böyle bunu açacak olursak siz frene basıyorsunuz ve fren tekerlek kilitlendiği an kilitlenmeyi engelliyor ve biraz olsun freni salıyor ve aynı zamanda hem kilitlenmesini engelliyor hem de sizi yavaşlatmayı sağlıyor. Bu sayede siz de sürüşünüzde kontrol kaybı yaşamıyorsunuz. Bu çok güzel düşünülen bir özellik. Motor tipi sıvı soğutmalı dört zamanlı sıralı tek silindirli Dodge motora sahip. altı bin yedi yüz elli devirde yirmi iki nokta altı Newton metre güç üretiyor. Bu anlamda gayet güçlü bir motosiklet, yani pati çekmeye falan oldukça müsait bir motosiklet diyebilirim. Renk seçenekleri kırmızı ve siyah modeli var bunda da aynı şekilde. Kırmızısı bu şekilde gördüğünüz gibi ve siyah da bakalım. Siyah da bu şekilde, yani iki farklı renk seçeneği de oldukça. Bugünkü motosiklet modellerimizin sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. beş farklı motosiklet modeli gösterdik. Bunların arasında fiyatları böyle azdan çoğa doğru, azdan çoğa doğru gittiğini söyleyebilirim ama burada bence en iyi fiyat performans modeli şu diyebilirim size. Kuba'nın çıkarttığı Black Cat modeli fiyat performans ürünü olarak başlangıç motoru için çok oldukça harika bir motosiklet. Onun dışında Mondial'in de yine fiyat performans üzerinde çok güzel bir fiyatlandırması var. İkinci eli gayet güzel fiyatları alabiliyorsunuz. R K S kalitesini de zaten tüm videolarımda söylüyorum. Alabileceğiniz motosikletlerden bir tanesi. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.